Değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Say Yenilebilir Enerji Ekipmanları ve Sanayi Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Şirket tarafından yapılan açıklamada Güney Kore'de üç rüzgar türbin fabrika kulesi olan Dongkuk Co Limited şirketi ile kule iç aksam setlerini iki nokta altı yüz seksen üç milyon euro karşılığında teklif verdiğini ve teklifin kabul edilip akreditif kredisinin açıldığını bildirdi. Say Yenilebilir ayrıca Güney Kore'de ikinci bir müşteri elde ettiğini, iki bin yirmi bir yılı içerisinde de ihracat bağlantılarının yaklaşık altı milyon euro seviyesine çıkacağını bildirdi. Say bir altı iki bin yirmi bir tarihinde işin başlayacağını ve bu ilişkinin de faaliyetlerine olumlu bir şekilde yansıyacağını siz değerli yatırımcılara duyurdu. Haber hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Selamlar, saygılarımla.